Herkes hoşgeldi arkadaşlar. Bugün GTA 6'nın ikinci fragmanı çıkmış. Onu izleyelim hep beraber. Hadi lafı uzatmadan fragmanı izleyelim. En son değerlendiririz. Bakalım, çok merak ettim. Çok heyecanlıyım şu anda. Oo. Oğlum grafik.
What you doing up there?
I'm just fixing some leaks.
Seriously, dude, you got some time on your hands.
Oha, oyun içi mi lan bu?
Paying tenants.
Oh, that's why you came by?
Just go get me my checks.
See you, Brian. Love you, Jason.
Onun çevre detayları muhteşem lan. Oha. Bildiğin yaşayan bir şehir yapmış adamlar lan.
I'm here for Lucia Caminos. She's supposed to be getting out.
What's your name?
Jason Duval.
Jason.
I seen you here before.
You might have.
Altyazı varsa altyazıyı açalım. Aha, bizim ikinci karakterimiz.
Hey.
Manitaydık değil mi biz? İlk fragmanda manita olarak göstermişlerdi. Peki.
Hands above your head, now!
You stay.
Abi daha fazla onun detayını vermesek ya.
Trust me, this place is just the start for us.
Ring the bell! Shut
The only thing that matters is who you know and what you got.
Gonna do this? We're doing it right.
Yo, D, this full effect?
They got your name, address, they got everything.
Us cops, we gotta protect each other.
You and me, Lou. We got this.
We got it.
Oo. Aha, uçak sahnesi var.
Save my city, baby.
Malibu.
Ammunition today. We got more guns than the law allows.
Hey.
Hey, if you got friends, can you hook me up, please?
Vay be. Oğlum muhteşem olmuş arkadaşlar. Vallahi muhteşem. Ya şu baştaki şu adamın görüntüsü oyun içi görüntü mü ya?
What you doing up
Baksana abi, gerçekçi gibi duruyor. Işıklandırma olsun. Karakter detaylar olsun.
Seriously, dude, you got some time on your hands. I got some properties with paying
Yani çevre detayları, şu adamın detayları
tenants.
That's why you came by?
muhteşem.
Just
Bu kim? Bu bizim ana karakter değil.
go get me my checks.
See you, Brian. Love you, Jason.
Jason ana karakterin adı değil mi bizim? Yo, Jason bu. Bunda da 3 tane karakterle mi oynayacağız acaba? Yine aynı GTA 5'teki gibi. Burada halter kaldırıyor. Burada spor yapan insanlar var. Bildiğin yaşayan şehir havası var ama yani şu gölgelendirme detayları, kaplama kalitesi falan aşırı iyi lan. Bu şekilde çıkarsa muhteşem olur. Muhtemelen gameplay gibi duruyor bunlar ama tam bilemedim.
I'm here for Lucia Caminos. She's supposed to be getting out.
Lucia Caminos.
What's your name?
Jason Duval.
Jason Duval.
I seen you here before.
Ha, önce hapishaneye girmeden önceki halimiz, bu da hapishaneden sonraki halimiz mi acaba? Saçı 3'e vurmuşuz.
You might have.
Bu da bizim manita anladığım kadarıyla. Ya bu oyunda muhtemelen bol bol bu ikisinin aşkına tanıklık edeceğiz.
Hey.
Bunu fragmanda çok göstermişler bize.
Hey.
Sürekli yakınlık kuruyorlar. Yani bol bol bunların aşkına şahit olacak gibiyiz.
Hands above your head, now!
Soygun yapıyorlar burada.
You stay.
Operasyon düzenliyorlar.
The new beginnings.
Güzel vakit geçiriyorlar. Abi şu suyun kalitesine, şu çevrenin kalitesinin detaylarına baksana. Çok iyi duruyor ya. Baksana abi şu ışıklandırmanın kalitesine.
Trust me, this place is just the
Ne yapıyorlar orada? Yolda bir şeyler topluyorlar çalışanlar.
Trust me, this
Çöp topluyorlar yolda. Oha, bayağı bildiğin yaşayan dünya yapmışlar.
place is just the start for us.
Bu da kafe gibi bir yer böyle. Yaşayan canlı bir mekan yine.
The only thing that matters is who you know and what you got.
Burası teknenin içi.
Gonna do this? We're doing it right.
Gece hayatı, klasik GTA'larda alıştığımız gece hayatı.
Yo, D, this still the Fed? They got your name, address, they got everything.
Us cops, we gotta protect each other.
Bırak bırak bırak. Aa, dövüş ringi gibi bir şey var burada. Aa, boks yapabileceğiz o zaman. Bu karakter yakın dövüş uzmanı olabilir.
You and me, Lou. We got this.
Çünkü bayağı sert bir ablaya benziyor.
We got it.
Abi. Uçak sahnesinde ya bak burada normal random işte spor yapan insanlar falan var. Yaşayan şehir hayatını güzel adapte etmişler. Bu bizim abla galiba. Abla uçak sahnesi var burada. Bankadan şey gibi. Hızlı ve Öfkeli gibi arkadaşlar. Hızlı ve Öfkeli'de de böyle uçağa kaçıyorlardı. İşte arabanın arkasında kasa bağlayıp kaçırıyorlardı ya.
Vice City piçleri bunlar galiba. Abi bu da club hayatı. Vice City'deki club hayatı. Şu ortam çok canlı duruyor.
Come to Phil's Aviation today.
Ama gameplay vermemişler, o beni üzdü biraz.
We got more guns than a lot.
Ya önemli olan gameplay. Tamam, yaşayan dünya çok güzel. Burada PlayStation 5 var. PlayStation 5 referansı yapmışlar burada. Bu da bunların evi galiba.
Hey.
Burada detaylı bir şeyler var mı? Yok. Lamborghini kaçıracaklar galiba o görevde. Abi şu yerdeki çöp detayları falan bunları oyun içine eklerler. Muhtemelen eklerler bunlar. Oğlum çok iyi ya.
Hey, if you got
Yaşayan şehir olayını güzel vermişler bence. Burada tekne tamir ediyorlar. Tekne kaçakçısı falan galiba bunlar. Ya ben en çok fragmandaki verilen sahnelere bayıldım bu arada. Detaylara bayıldım. Ama en çok şeyi merak ettim ben. Gameplay'ini merak ettim. Yani gameplay'ini nasıl yapacaklar? Ondan birazcık böyle ufacık gösterseler güzel olurmuş ya. Araba sürüş mekanikleri olsun, gameplay olsun. Yani şurada baştaki şu şehir çok güzel dizayn edilmiş şehir. Bu galiba şey lan. GTA Vice City'de oynarken bir tane ortada küçük bir ada gibi bir yer vardı. Orası olabilir burası. Hatırlıyor musunuz GTA Vice City'de bir tane yer vardı böyle ortada. Oradaki evlere, oradaki kısma birazcık benzettim. Yani şu ana yoldan bir yerden şurada köprü bağlanıyor. Sonra şu sağ taraftan da bir yerden köprü bağlanıyor. Orası olabilir gibi. Ana şehir şu ilerisi zaten. Şu ilerideki gördüğümüz yer. Yani bu yaşayan şehir hayatını muhtemelen verirler. Mükemmel verirler. Sadece gameplay'i ve araba sürüş mekanikleri vesaire bunlar yani illaki güzel yapılacaktır ama nasıl olduğunu merak ettim gerçekten. Ama şu arabanın detayları, kirlenme efektleri, ne bileyim çevrenin dokusu aşırı kaliteli duruyor oğlum, bu ne ya? Böyle bir şey mümkün olabilir mi? Olabilir de 14 yıldır geliştiriliyor oyun bakıldığı zaman. Ya tabii direkt GTA 5 çıkar çıkmaz geliştirmeye başladılarsa eğer. Abi şu detaylar falan, ışıklandırmayı çok iyi ayarlamışlar. Yani şehir yaşantısını çok güzel vermişler. 26 Mayıs 2026'da oyun çıkacak. Daha bir sene var. Tam bir sene var, evet. Tam bir sene var. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Fragman bu şekildeydi. Siz ne düşünüyorsunuz fragman hakkında? Yorumlarınızı aşağıda belirtmeyi unutmayın. Ben çok beğendim. Fragmanı ben aşırı beğendim ama dediğim gibi gameplay beklerdim. Tek sıkıntı o. O da ilerleyen zamanlarda gelir muhtemelen. Neyse hadi görüşürüz, bay bay.